Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde Genelkurmay Başkanı Mark Milley ve kuvvet komutanları ortak imza ile bütün birliklere bir muhtıra yolladı. Yollanan mesajda, Kongre binasında hukukun üstünlüğüne aykırı eylemlere tanık olduk. İfade ve toplanma özgürlüğü hakları kimseye şiddete, isyana ve ayaklanmaya başvurma hakkı vermez denildi. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri ordusu olarak, ulusun değerlerini ve ideallerini somutlaştırmalıyız. Anayasayı destekliyor ve savunuyoruz. Anayasal süreci bozacak herhangi bir eylem, sadece geleneklerimize, değerlerimize ve yeminimize aykırı değildir, hukuka aykırıdır, denildi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı yayınladığı genelgede, Joe Biden'ın 20 Ocak'ta yemin edip Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun 46. Başkomutanı olacağını açıkladı. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.